Bir gün anahtarımı içeride unutmuştum. Bu yüzden bu teli kırarak içeri girmek zorunda kaldım. Onu da gene bir silikonlamış, sabitlemiş, güzel olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi bahçemi de göstereyim size. Baya kötü durumda. Burayı temizleyeceğiz inşallah. Şu uyduyu söktüm. Gördüğünüz gibi bu uyduyu söktüm. Şuraya aldırdım. Güzel oldu çünkü buraya Digiturk bağlatmak istiyorum. Başvurularını yaptım. Her buradan çoğu kanal çekmiyordu. Ondan dolayı oraya aldırdık. Güzel oldu o da. Evimizde gelişmeler oluyor. Bu gelişmeleri video çekemedim. Çünkü o sıra hastanede nöbetçiydim. Babam halletmiş onların hepsini. Hani başka ustaların müsait olduğu bir gün bulamadık. O güne denk geldi. Nasıl değilmiş artık. Bundan sonraki zamanlar çekeriz değişiklikleri. Videoya geçebiliriz. Verandadan çıkan pislikleri bunun içinde yakmayı düşünüyorum. Bunun içinde biriktireceğim. Şöyle göstereyim. Bayağı atılacak şey var. Siz de zaten topladıktan sonra görürsünüz. Şurada birkaç tane daha şey var. Onları da atacağım şimdi.